Merhaba arkadaşım, bu videomuzda Ata Yayıncılık Ben Korkmam altıncı Sınıf Türkçe Soru Bankası'nın yazım kuralları ünitesinin D, K ve M'nin yazımı konusu üzerinde duracağız.
Sözcük olan D cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamında köklü bir değişiklik olmaz. Sınava Ali de katılmadı. Sınava Ali katılmadı. Gördüğümüz üzere D'yi çıkardığımızda anlamda e, köklü bir değişiklik olmadı. Sözcükte iki D üst üste gelirse birinci D ektir, bitişik yazılır. İkinci D ise bağlaçtır, ayrı yazılır. Aradığım kitap burada da yok. İlk D ek, ikinci D bağlaç. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Bin, yüz bin, milyon, milyar gibi bölümler yazıyla yazılabilirdi. Yazımı doğru. yirmi beş yazıyla yazılmış, ayrı yazılmalıydı. Yanlışlık var. Dördüncü yazıyla yazılmış sıra sayısı doğru. otuz altı yıldır Almanya'dalar. Burada yine yazım yanlışı yok. Cevabımız B'dir. Soru ekinin yazımı. Cümlelere soru anlamı katan bu ek ayrı yazılır ve kendisinden önceki kelimenin son ünlüsüne bağlı olarak ünlü uyumlarına uyar. Bu bahçeli ev sizin mi? Gördüğümüz üzere kendinden önceki sözcükten ayrı yazılmış ve büyük ünlü uyumuna uymuş. Soru ekinden sonra gelen ekler bu eke bitişik olarak yazılır. Bana borcunu ödeyecek misin? Gördüğümüz üzere mi kendinden önceki sözcükten ayrı, kendinden sonra gelen ekle bitişik yazılmış. Bu ek sorudan başka görevlerde kullanıldığında da ayrı yazılır. Çıtır mı çıtır bir simit aldım. Mi burada pekiştirme anlamı katmış. Kendinden önceki ve sonraki sözcüklerden ayrı yazılmış. Akşam oldu mu bir hüzün çöker üstüme. Burada zaman anlamı katmış. Mi yine kendinden önceki ve sonraki sözcüklerden ayrı yazılmış. D'nin yazımı. Sözcük olan D ayrı ve kendisinden önceki sözcüğün son ünlüsüne bağlı olarak D veya D şeklinde yazılır. Güç de olsa bu işin üstesinden geleceğiz. Ek olan D getirildiği sözcüğe bitişik yazılır. Sözcükte gerçekleşen bütün ses olaylarına uyar. Yani da, D, ta, T şeklinde e, değişiklik olabilir. Bir kedi ağaç ta. Gördüğümüz üzere D burada ta şekline gelmiş. Ünsüz benzeşmesi ve büyük ünlü uyumu gerçekleşmiş, mahsur kalmış. Ek olan D cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamında bir bozukluk olur. Bahçede korkunç bir köpek var. Bahçe korkunç bir köpek var. Anlam bozuldu. Ki'nin yazımı. Sözcük olan ki ayrı yazılır ve kendinden önceki sözcüğün ünlüsüne göre yazımı değişmez. Biraz acele et ki oyuna geç Kalmayalım. Ek olan ki getirildiği sözcüğe bitişik yazılır ve genelde sözcükte gerçekleşen ses olaylarına uymaz. Sabah ki gördüğümüz üzere büyük ünlü uyumuna uymamış. Sözcük olan ki ayrı bir sözcük olduğu için okunurken de ayrı söylenir. Ek olan ki eklendiği sözcüğün bir parçası olduğu için okunurken bitişik söylenir. Aşağıdaki cümleleri sesli bir şekilde okuyunuz ve aralarındaki farka dikkat ediniz. Kardeşim sokaktaki arkadaşlarıyla oynuyor. Burada ek çünkü bitişik okunuyor. Kardeşim sokaktaki arkadaşlarıyla oynuyor. Evet, gördüğümüz üzere eğer e, ekse zaten kelimeyle birlikte okunur. Ek değilse, bağlaçsa kelimeden ayrı okunur. Şu şekilde e, bir örnek verebiliriz. Öyle bir sokak ki çok kalabalık. Gördüğümüz üzere ki'yi ayrı okuduk çünkü bağlaç. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ki'nin yazımı doğrudur? Evdeki bütün odalar sıcaktı. Evdeki, buradaki ektir, bitişik yazılmalıdır. Yazımı yanlıştır. Sen ki koca bir Türkmen beyisin. Buradaki ayrı yazılmalıdır çünkü bağlaçtır. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Buradaki ki bağlaçtır, ayrı yazılmıştır. Doğru. Öyle bir yerde bozuldu ki araba, perişan olduk. Ki ayrı yazılmalıdır çünkü bağlaçtır. Cevabımız C'dir. Evet arkadaşım, konumuz burada sona erdi. Konuyla ilgili etkinlikleri ve soruları Ata Yayıncılık Ben Korkmam altıncı sınıf Türkçe Soru Bankası'ndan çözebilirsin.